55 kasar Anonu satayım Kanka bu Bu neye benziyor Allah aşkına Ben niye buna benzettim Ben niye buna benzettim <laughs> I see a ship. I see a ship. Ready guys Let's do this Let's do this alana mı evet. emin misin öldü öldü gördün mü 4 dört, 4 al burayı klip Penta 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 Ne istemezsin penta ya Al klip al klip Yes, Kelly. Nasli, sinirlendi. Oğlum adam pompayı <laughs> aldı götürüyor. Alo Eren şunu bir tut. Eren götürüyor Eren. Eren götür. Ananı sikiyim götürüyor. Eren götürüyor. <laughs> Çek burayı oğlum. Geldim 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 geldim. Öldü o. Geldim geldim geldim. Öldü bu. Tamam. Devam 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 devam. soldan. solodan. İt, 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 it. Öldü o. Oo. Master burada. Gigi devam de. Aa ben <laughs> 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 Yani 2022'de diyor yani. Ne sikeyim. <laughs> Tut onu. Tut onu. Aynen kankası. Ya hiç anladım, biliyor musun? Aynen. A si ya sen de bir sık tamamen Ha burası. Kalbim verdim zoruna. Orada şarkı ya. Da.